Kimdir ol kim arsa-i dünyâya geldi gitmedi? Kimdir ol kim kasr-ı ömrün çarh viran etmedi?
Fuzuli Türk Edebiyatı'nda bir kilometre taşıdır desek herhalde abartmış olmayız.
Evet.
Gönül medeniyetimizin mana, tefekkür ve irfanıyla yoğrulan, ruhun ve estetiğin vücut bulduğu en güzel beyitlerle iç dünyamıza bir yolculuk.
Sormadın hali perişanım. Gamından derde düştüm, kılmadın tedbiri dermanım. Ne dersen ruzigarım, beyle mi geçsin güzel hanım? Gözüm, canım efendim, sevdiğim devletli sultanım.
Edebi, Cuma 22'de Diyanet TV'de.